Yalı Çapkını'nın yeni sezonuna dair tüm belirsizlikler neredeyse bitti ve bu videoda sizlere diziye yeni katılan oyuncuları, senaryodaki yeni bomba gelişmeleri aktaracağız. Yalı Çapkını dizisinin üçüncü sezonu hakkında her şeyi öğreneceğiniz bu videoya başlamadan önce yeni sezonda Seyran ile Ferit'in barışmasını isteyenler, Seyran ile Ferit bir bebek sahibi olsun diyenler, kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız çünkü gerçekten bizimle aynı fikirde olan kaç kişi var merak ediyoruz. Haydi şimdi videomuza geçelim. Öncelikle sizlere vereceğimiz en güncel haberle başlayalım. Şu an ekranda gördüğünüz tüm oyuncular diziye katıldılar ve yeni sezonda oyuncu kadrosunda yer alacaklar. Hangi rolde olacakları belli değil fakat diziye renk katacaklarını düşünüyoruz. Öte yandan sizlere Seyran'ın hayatına girecek olan Sinan karakterini canlandıracak olan oyuncudan da bahsetmiştik ve şu anda bu oyuncuyu ekranda görüyorsunuz. Sinan karakteri yüksek ihtimalle Seyran'ın ressamlık hayatında ona yardımcı olarak bir temas kuracak ve ikisinin tanışıklığı ve belki de ilişkisi bu yoldan ilerleyecek. Şu an için dizide belli olmayan tek şey dizide Ferit'in hayatına girecek olan diğer karakterini kimin canlandıracağı. Kulislerden gelen bilgilere göre Ferit'in birlikte olacağı diğer karakteri yaşça Ferit'ten büyük olacak. Öte yandan bir diğer bilgiye göre ise Emre Altuğ'un canlandırdığı Orhan karakteri de kendisinden yaşça küçük bir kadınla birlikte olacak gibi duruyor. Dizide iki yıllık bir zaman atlaması yaşanacak ve bu süreçte olan değişikliklere dizinin yeni sezonunun ilk bölümünde hepimiz şok olacağız. Yeni sezon on üç Eylül Cuma günü ekranlara gelecek ve dizide bolca entrika, kaos ve aşk seyredeceğiz. Seyran'la Ferit'in bu iki yıllık zaman atlamasının ardından ayrılmasından sonraki süreci izleyeceğimiz dizide iki karakterin ne zaman barışacağı ise merak konusu. Bize kalırsa maksimum dört veya beş bölümde Seyran ile Ferit tekrardan barışacaklardır ve sonrasında da ikisinin bebekleri olacaktır diye tahmin ediyoruz. Son olarak Yalı'da da Serpil karakteri İfakat'ın yıllardır sakladığı sırları gün yüzüne çıkartacak ve Halis Ağa'nın karısını öldüren kişinin aslında İfakat olduğu anlaşıldıktan sonra İfakat'ı bambaşka bir hayat bekliyor olacak. Şimdilik diziyle alakalı en son bilgiler bunlar. Sizin bu yeni gelişmeler hakkındaki fikirlerinizi de gerçekten çok merak ediyoruz. Lütfen dizinin yeni sezonu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşınız. Ayrıca yeni sezonda Seyran ile Ferit'in barışmasını isteyenler, Seyran ile Ferit bir bebek sahibi olsun diyenler, kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız çünkü gerçekten bizimle aynı fikirde olan kaç kişi var merak ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Tamam, ya.
Geldim.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Evet, şimdi hazırlıktayız. <laughs> Taro.
Oh.
Yılın stil sahibi. <laughs> Ay canım benim ya. Yalnız anca gelebildim yoğunluktan. Gelinimle tanışın. <laughs> Düğüne çağırmadılar beni. Ama neyse artık. Türk kahvesini içeceğim, barışacağız. <laughs> Ay çok tatlılar ya.